İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Türk işe, Türk işe, Türk işe gel gel. Türk iş'te birlik olmaya gel. Mavi
Bu yılda böyle bize kısıtlı bir şekilde tahsis edilmiş bir tarzda Taksim Meydanı'nda bayramımızı kutlamak zorunda kaldık. Temennim odur ki Türkiye daha özgür, herkesin çok rahat bir şekilde bu bayramları birlikte kutlayabileceğimiz günler gelsin. Biz bu mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız. Bu bayram yalnız bizlerin bayramı değil. Bu bayram emeklilerin, bu bayram dar gelirlerin, bu bayram bu çocukların geleceğinin bayramı. Dolayısıyla iyi bir Türkiye'yi bulmaya çalışıyoruz. Özgür bir Türkiye'yi bulmaya çalışıyoruz. Ülkemizin zorlukları var. Bu 1 Mayıs'ı maalesef büyük üzüntüyle kutluyoruz. Bunu bir kutlama değil, sadece haklarımızı haykırma olarak telakki ediyorum. Güneyimizdeki 11 vilayette ölen kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Akrabalarına başsağlığı diliyorum. Kalanlara sağlık diliyorum.
Sınıf dayanışması yaşasın, sınıf dayanışmamız yaşasın, sınıf dayanışması.
Hayır. Hayır. Burada bir açıklamada bulundu. Şu dakika itibariyle de
Gelin yavaş gelin.
Yavaş yavaş.
Memuruz,
Haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Sen geldi buraya. Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenklerini bırakıyorlar.
Mustafa, Ahmet.
Pankartları yapsınız acaba?
Açıklama yapılacak. Taksim Meydanı'ndaki kutlamalar bu şekilde devam ediyor. İşçi sendikaları tek tek bu noktaya geliyorlar ve Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bıraktıktan sonra açıklamalar yapılıyor.
Pardon beyefendi.
Programa göre saat 14'e kadar burada çeşitli işçi sendikaları gelecek.
Bugün vermiş olduğu mücadeleyle Türkiye'de örneği bulunmayan bir sendikal geçmişe sahip olan ülkemizin bağımsız en büyük sendikalarından Sivil Memurlar Sendikası olarak 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nı kutlamak ve kamu emekçilerinin problem ve haklı taleplerini gündeme getirmek üzere meydanlardayız. Bu vesileyle 1 Mayıs'ta alanlarda çalışmak zorunda kalan basın emekçileri ve güvenliğimizi sağlayan emniyet personelleri başta olmak üzere tüm emekçi kardeşlerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nı kutluyoruz.
Arkadaşlar fotoğrafa bakın.
Ya da İsa abi.
Volkan bir de sen çek.
Abi bir dakika. Yok yok, siz şöyle gelin abi. Şöyle, şöyle. Geç şöyle. Tamam.
Emek şehitlerinin manevi huzurunda onları...
Ha, herkes çekecek.
Hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.